Of ya. Gelin flash bomba.
Şey, mi, şey, B girek, B girek, B girek, B girek.
Abi en mantıklısı short bu arada.
B, B şeyi öldü.
Adam gene, adam gene midde,
Hadi abi.
Amacımız
Flash.
midde biri var. Midde gene.
kazanmak değil ki zaten beyler, rahat olun ya.
Midde biri var gene. Mi, midde biri geldi.
<laughs>
Biri geldi.
Bombayı alayım. Oy.
Erhan abi biri geldi seni sor.
Oy. Oy.
Uy!
Kanka.
Oy.
<laughs> Abi.
Oy. Oy. Oy da.
Benim papacığım aman akıllı. Kovalayacağım onu, gel buraya görürsün bana. Gel.
<laughs>
Oğlum çok iyi. Nerede abi?
Oğlum.
Uy Valax abi. Tutamıyorum da.
Aga aga.
Şey...
Bu, bu Molotov ne?
Nuri Baba.
Bu Molotov ne?
Ah be, ah be, A W P'ymiş ama.
Hamsiler vuruldum da.
üç kill aldım, üç kill aldım. <laughs> Bir şey diyeceğim, bir daha yapalım mı bunu?
Oğlum.
Ben çok beğendim.
Bir daha mı? Bir daha mı sigara?
Bir daha solda pompalı işte, fark etmez hangisi olduğu.
Ama öyle deme.
B B B B B. Ya da lower'dan mid inelim.
Evet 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 evet.
Kanka fark etmez.
İşte aradığım düşünce yapısı.
Müzik de bu arada ortama
Evet.
<laughs>
çok uygun çünkü.
Of gözümden yaş aktı ya.
Oğlum acayip iyiydi çünkü. Hani istesen böyle bir şey organize edemezsin normalde.
Beyler shift'e basmak yok yalnız.
Basma shift, basma basma.
Sessiz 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 lan sen hayvan herif.
Ne sessizi kanka, pompalı.
Basma shift.
Gir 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 gir.
<laughs>
Gir aga gir, ne pop.
Arkanda arkada arkada arkada. Vur vur.
Bomba yedim lan.
C T var, C T var, C T.
Dur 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 dur. Oğlum.
Aa şey var. Oha. Ya şerefsiz şey var.
elli altı vurdum C T.
Abi kapılarda direkt bekliyoruz, tamam mı?
elli altı vurdum C T.
Kapılarda direkt bekliyoruz. Ama A W P ne hakkın?
Kanka A W P vardı bende, almadım yani. Bozmamak için.
Ben de almadım, A W P aldım şey Hakan.
Kanka çok gider o. Heh.
Yok. Aa bunu da bunu da al.
O.
O tarafta mı? Lan
<laughs>
Heh güzel.
Patlayacak yalnız ha, haberiniz olsun.
Save'liyor bence ama. Aman öleceğiz zaten.
<laughs> Evet oturdu. Beyler.
Aa. Nere eli kazandık.
Şimdi şimdi ne çekelim?
Bence demin iyiydi.
P bir on.
<laughs>
Ya da P doksan. Seçin.
P doksan, P doksan.
Aa,
Yapıştır.
P doksan mı?
P doksan.
ben niye bomba alıyorum ki ya?
Aldım.
Bomba alıyorum bir de.
<laughs> Bak da sattı X'e.
Abi P doksanın şerefine bir B'miz yok mu?
Tamam.
B Rush.
Dümdüz B rush abi. Duran'ı sıkıyorlar.
Trust me, don't stop my friend. Vodka, vodka.
Ra ra Rasputin.
Çok bilyat.
Yani
Lover nokta Rush Queen.
Yürü. Geri dönmeyeceğiz. Geri dönmeyeceğiz.
Hadi Ali Kemal. Bombayı kuruyor.
Bir daha en önden gitmeyeceğim abi.
Bizler geri dönmeyiz.
Kanka bombanın üstünde ne yapıyorsun?
Önümü göremiyorum.
<laughs>
Lan!
Aa, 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 yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum. Arkada, arkada, arkada.
Yandım yandım yandım.
Arka, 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 arka.
Sakin ol Ninja.
Abi.
Ege mi almış?
Oha.
Ne gelmiş ne gelmiş pardon. Ne gelmiş.
yetmiş iki vurdum ben ona.
<laughs>
Yapabileceğim bir şey yok.
Üf.
Onlar da bize taktik yapıyor.
Uyu bırak abi, ben bunu yönetemiyorum da.
<laughs>
Kanka reload.
Aldın da, aldın da, aldın. Ay gir bakayım ona.
<laughs>
<laughs>
Aziz Kemal ver hadi hayat ortası gitsin ha.
Oy.
Bir şey diyeceğim beyler, böyle
Bu el ne alıyoruz beyler? Bu el
Epic
dönmez değil mi?
menüde ne var?
Smoke. Nasıl ama Smoke?
Adamlarla aramızda bir dil oluştu.
Damn, so find it.
Onlar da ilkten falan almaya başladı.
Ne alıyor silah ne?
Yine aynı, yine aynı.
Ee,
Alın P doksanları yine.
Ben oto çekebiliyorum. Oto çekebiliyor musunuz?
Sonraki tur oto çekelim.
Oto çekelim.
abi biz, biz de çekiyoruz ama yok şimdi çek, herkes
Ninja.
Sonraki
Bu el,
alıyor.
tur yok yalnız
Ninja
bu el P
ha.
çek de B doksan.
yoksa
Ona göre.
Ya yeter artık, ben önden gitmek istemiyorum.
E, bomba alın la, bomba alın.
Ben giderim kanka öleceğiz zaten.
Abi bomba olarak ben mi gideyim önden? Al şunu.
Tamam ben. Ya hayır salak.
Hadi bas bas bas. Bas.
Ya oğlum
Ya yürüyün yürüyün.
Beyler kule yapmamız yok mu burada?
göremiyorum.
Bu arada mükemmel ping var ha.
Bak bir flash geldi adamlardan.
<laughs>
Nuri babacığım. Selamun aleyküm.
Oy Galaxy abicim. Yapma.
Adamlar ne gel?
Ne
<laughs>
Galaxy abicim.
oluyor? Ne oluyor?
Yap.
Abi nereden tarıyor?
Abi koru. Ne oluyor lan?
Kazanıyoruz beyler bu arada gene.
Aga çık. Aga, aga koru koru koru.
Ha, taşak stratejileriyle kazanıyoruz bu arada.
Oğlum işe bak. Koşuyorum ben short'a direkt.
Oğlum ben ben de koşuyorum.
Ah, şehit olduk.
Ama short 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 short.
Abi.
Ama çıkamadım bile direkt vurdu ya.
Short top mid de var. Mid var, mid var, mid var. Dikkat et.
Aa, mid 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 short mid short mid short.
City mid var.
Bekle.
Nuri Papaç'ım böyle oyun mu alır ya?
Aa. Oğlum biz niye böyle olduk lan? beş ve ikide kaybettik.
Aynen işte böyle.
<laughs>
Bana asist verdi salak.
Çok güzel ya.
Bu el oto mu?
Aa şey
A W P mi ne istiyor?
Kanka.
Çift Beretta.
Ya bu Dubitation ne boş yapıyorlar.
Oo bak Marazeli. Müzik de verin ama Marazeli'ye. Aa paranız yok ki, paranız yok.
Komple çift Beretta hadi. Lan pistole geçiyoruz şimdi, ne
Aa.
Hayır yeter de şey yani.
alaka?
Lan otoyu çekecektik ya.
Beyler, e, aynen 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 çift beratta, çift beratta.
çift çift var hatta.
Aa
Lan
Ama ninja olmadı
yok bende.
yarım saattir ne diyorum, çift Beretta işte Allah.
böyle.
Para var mı? Para var mı? Bana da at. Para varsa bana da at.
Salak ne aldın parayla?
<laughs> Hazır.
Kafanı sikeyim. Yürü.
Aga nereye gidiyorsunuz hep beraber?
Dışlandığın gruptan itibariyle.
<laughs> Peki niye herkes be abi?
Doğru, hepimiz bir gidelim aynen, çok mantıklı,
Beyler Duran.
Oğlum
hadi hadi hadi.
Beyler rush rush.
niye niye herkes be?
Beklemek yok. <laughs> City'yiz, beklemeyiz.
Oğlum oğlum biz C T'yiz.
Allahu Ekber.
Aa, ben de ben de sizden gibi gözükmek için susturucu çıkarıyorum abi.
Oğlum A A gitmişler. A gitmişler.
Hadi.
A gitmişler.
Oğlum adam yok. Long gitti hepsi.
Evet.
Ne yapıyoruz abi?
Sallama.
Biz de short'tan giriyoruz o zaman, hadi.
Hadi.
<laughs>
Hadi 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 hadi.
Hadi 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 hadi.
Yürü yürü. Geldi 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 geldi.
Hadi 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 go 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 go.
Al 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 o karambolü. Aa.
<laughs> Herifler de yalnız çekmiş ha.
Hadi siktir, onlar da çekmiş.
<laughs> Zombi atlas gitmişler.
Abi olaya bak ya, çok iyi.
Aa, bana ne oluyor?
Ne alıyoruz? Armor almayın, armor almayın. Zaten öleceğiz.
Bence bence yine bir Pepe Bizon Akara.
Negev paranız var mı?
Pepe Bizon. Pepe Bizon.
Negev.
Ne?
Pepe Bizon.
Negev ya da tamam.
Pepe Bizon. <laughs> Pepe Bizon.
A gidelim, long gidelim.
A gidelim para.
Herkes long, herkes long.
Yapıştır Pepe Bizon ya aynen.
Şimdi B gidiyorlarmış.
Değil mi? <laughs> Olur mu olur yani.
Bunun sonu iyi değil.
Bas bas.
Abi rush değil mi?
Korkmayın.
Rush gir gir.
Oğlum
Erkek adam korkar.
Abi B B.
korkma.
Abi B.
Özel hareket korkar mı ulan?
Abi B.
<laughs> Yine B.
Komiklik varsa böyle gittiler.
Görüş olsun başka bir şey işte, boş ver. Hani
Abi koşun lan.
Mid var.
S- City geçti City.
kardeşim koşun koşun. Deliyim ulan.
Aa. Biri palas, biri palas.
Ama blok yedim.
Oha.
Leblebi gibi bir kıllık.
Beyler ne oldu? Dur dur olmadı bu olmadı bu. Taktik değişti.
<laughs> O değil de garanti garanti
Abi Negev Negev.
Abi bende de para mı var?
düşüyoruz abi.
Para var mı ne kadar?
Negev.
Armor çekmeyin.
Negev Negev Negev.
Armor direkt çekmeyin.
O zaman imha teçhizatı adam.
Çektim ben ya. Bir bak diyorlar ki B'ye gideceğiz diyorlar. Hadi gel.
O zaman
İyi gidin o zaman.
Hadi B'ye gidelim.
iki A üç B yapalım. iki A üç
Hadi B'ye gidelim.
Hayır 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 hayır.
B B B B B.
iki A üç B yapalım.
<laughs>
Tara abi, tünel tara.
Kardeşim biliyorsun ne yapacağını. Mithat. Top.
Abi abi tara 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 devam et devam et devam et devam et.
A'mış
Abi ediyordu.
Oha.
beyler.
Aa.
Long girdi iki kişi. Saçmalığa bak. Parayı direkt şey e, ka, evet.
Tarayın tarayın siz tara. Tara.
Geçtiler ya.
Vallahi
Geçti geçti.
Geçti iki kişi.
geçtiler.
Geçti rampayı geçti.
Evet.
Short'tan şimdi mermi
Aa. Şey C T C T C T C T C.
Çok geç gördüm ya. yirmi üç vurdum ama.
Abi iyi de
Abi sen nereye gidiyorsun?
<laughs> Umurumda mı?
Bu el kaç paramız var?
Abi herifin skora bak, otuz iki on iki.
Kaç, kaç paramız var? Kaç para?
üç üç nokta dört benim para.
Beyler herkes X M short rushlıyoruz.
Hadi abi.
Ne alıyoruz? Ne alıyoruz?
Herkes X M short rushlıyoruz.
Short rush. Short rush. Uy papacığım yapacağız. Hadi bak.
Nuri Papaçum.
Nuri babacım alın.
Ama olmadı o.
Aa. Oğlum alamadı
Nuri Papa.
Short rush, short, short, short.
mı ben pompalıyı?
<laughs>
Öyle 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 öyle. Abi ayak sesine bak. <laughs>
Nuri
Lan.
Sesinizi duyamıyorum.
Babacığım. Nuri Babacığım.
Hepsi long bu arada. <laughs>
Uy long babacığım. Beklemek yok.
Aa! Bu ne? Bu ne?
Ah.
Aa bir tane bir tane bir tane bir tane. Son, son adam burada. Son adam burada.
Ah hayır hayır.
Rush'la rush'la top mid'de rush'la rush'la beklemek yok.
Raşla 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 raş raş raş. Vur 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 vur. Abi.
Ah be. Ah be.
Kaç vurduğumu göremiyorum. Bakayım. altmış vurmuş. Yok lan. Ha altmış vurmuş.
Biz rütbe düşeceğiz yalnız öyle.
Tamam.